Herkese merhaba arkadaşlar, newdaynewgame'e hoş geldiniz. Ha. Birinci olarak saçım niye böyle? Duştan çıktım ve Arda'ya özendim, böyle saçımı böyle şey yaptım falan. Her neyse, önemli değil. Ee, Outlast'tayız yine. Ee, kameram sizin şeyinizi engelliyor bir de. Ee, pil şeyini görmenizi. Neyse, biz nerede kalmıştık? Aşağıyı tamamlamıştık, sonra buraya gelmiştik. Jeneratörleri açtık değil mi? Ben hatırlamıyorum yalnız, ne yapacağımızı da bilmiyorum. Hah, şuraya döneceğiz değil mi? Hackleme işlemi abi. Hazır mıyız? Allah belanı, ne oluyor lan? Aha, soktular. İyi ki oyun kastı ha, hiç korkmadım.
I'm sorry, my son.
Şu iki kulaklığı da takayım, sesi düzelttim.
I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet.
Neye tanık olacağım amca?
There is so much yet for you to witness.
Ay tipine.
Will you see?
Dişlerim benimkinden daha iyi lan.
Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Aha, polisler geldi. Aha, sıçtılar. SWAT'lar geldi abi. Oha, o ne lan?
The only way out of this place is the truth. Accept the gospel.
Aha. Cin var abi odada.
Doors will open before you.
Odada cin vardı abi. Neyse, süre tuttum. yirmi dakika sonra durduracağım oyunu. Kendime acı çektiriyorum bunu. Eh, iki yüz elli like geldi, o yüzden çektim. Bir daha iki yüz elli gelirse yine devam edeceğim. Yani sizin like'larınıza bağlı serinin devam etmesi. İyi ki oyun kastı. Vallahi altıma sıçardım orada. Aha, şey oluyor. Kameramız üstümüzde mi? Odada haç var abi. Bizim serverda psikopat Berk de etrafa atınca korkutmak için haç yapıyordu. Aha, kamera yanımızda lan. <laughs> Notların sadece kamera. Allah belanı, bir şey oluyor. Abi not kaydediyormuş. Allah belanı versin. Video not biraz.
Ve bana spoiler vermeyi kesin arkadaşlar lütfen. Aa! Ne? Ne yapıyorsun? Geri zekalı, gel buraya gel. A- Aha. Ne oluyor lan? So- sorun ne?
Look at me.
Telefon çalıyor. Kapatmalıyım. Aa! O eli bir yerine sokarım. Kameraya konuş. Kapı da açılmıyor bak. Gelsem seni döverim. Alo.
Voices, they pulling me back.
Efendim. Ne? Ya git ya. <laughs> Kapat kapıyı. Oğlum ne yapıyorsun? Tecavüz ettin ha. Ay siktir git ya.
Who's this?
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
He looks nervous.
I
Sizin gözlerinize ne oldu?
As would I.
The preacher
Beni hadi öldürün hadi hadi kapı.
It would be impolite.
Not here.
We give him a running start.
There's an idea.
And when we kill him, we kill him slow.
Beni mi öldüreceksiniz?
Such patience.
I want his tongue.
Önce kıyafet giyin, Allah belanızı versin.
They are yours.
Önce altınıza bir şey giyin şerefsizler. Ben bunun yanından geçmem abi. O ne lan? Ben direkt şu yandan atlarım abi. Onun yanından geçmem ben. Sen benden uzak herkese yakın olabilirsin. Bacağına ne oldu amca?
They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us. They're in my blood and they want to get out. This place.
Oğlum sana ne yaptılar? Yediler mi seni açlıktan?
They've always been here.
Yemiş bu herifi bunlar. Bu da geri zekalı. <laughs> Abi ya kafasını duvarlara vuruyor. Kim vardı burada? Aa!
Back no more sleep.
Ağzına ne oldu lan? Ka- karı gibi çığlık attım abi. Geri zekalı, kafanı niye duvara vuruyorsun? <laughs> Allah'ın delisi. Dur ben senin altına saklanacağım. Altta ben yatacağım. Neyse çık. Kesin bir pişlik yapar bu. Yapmadı. Uyan hadi. Aman sıçarım ağzınıza. Bu salak amına koyayım. Vur kafayı vur. Benim için. Aa, baban için. Teyzen için. Tamam. Eyvah. Allah belanı. Bundan da biri çıkmaz değil mi abi? Aha yol. Ne oluyor lan? Saklan. Salak ya. Kafasını duvarlara vuruyor. İyi tamam gidebiliriz. Oğlum burada çıplak herifler var. Çıkma oraya, mal mısın? Bir daha çık.
What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko! You like to watch?
Bana küfür mü ediyorsun?
You're sick!
Ben gidiyorum ya. <laughs> Allah sizin belanızı versin ya. Bu herif de gerizekalı buraya girdi ya. En çok onun... Oğlum burada çıplak herifler vardı lan. Kamerayı kapat, kamerayı. Burada daha demin çıplak herifler vardı. Bizi öldüreceklerdi. Ne oldu? Come on.
Oh, you, I didn't wait until I finished, but I saved some for you. Mm.
Nereye gitti lan o? Neyse. Çıplaklar nerede? Çıplaklar nerede? Hey! Aha sıçtık. Ha, anladım. Burada dezenfektan olduğu için bu herifler çıplak. Tamam. Tamam o zaman sorun yok.
Biri konuşuyor lan. Aha. Seni döverim. Aa! Ne kadar cesurum ya. Aşağı gireyim ha. Ben malım değil mi oraya gireyim? Siktir girmem oraya. Burada dosya var. Sen bana bir şey yapma. Ben de sana yapmayayım. Tamam. Doktor Dream sizin ebenizi sikmiş, haberiniz yok abi. Doktor Dream dedim ya. Oradan girersem tecavüze uğrayacağım abi. Hadi gir.
They weren't experiments. They were
Oğlum deli misin sen? Ne konuşuyorsun? Kapat kapıyı. Lan içerideki adama ne oldu lan? Ha burada. Kardeş. Ne oldu sana? Ben bu dolaba girerim arkadaş. Peki çıkarım. Tekrar girerim. Neyse çık. Saçlarım süper ya. <laughs> Açmam abi. Ben bir daha bu... Tamam açarım. Ko- abi aslında korkmamanın tek yolu korkunuzu üstüne koşmak. Bismillah, bismillah, bismillah.
Let me think for a minute. Quiet! Quiet!
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Eh. Ne oldu? Ne yaptın? Adamı mı öldürdün? Ya, tamam. Beni de öldüreceksin değil mi? Fahişe. Beni de öldüreceksin değil mi?
I'd like you to stay quiet.
Sen körsün değil mi? Hmm. Sese duyarlı, evet. Abisi duymuyor. <laughs> Şimdi bu kapıyı açtığım an altıma sıçacağım, biliyorsunuz değil mi? Hadi açalım.
Let go.
Ananı sikeyim. Aaaa! Sen de gel. Aaaa! Salak kapıyı kırıyor, açamıyorum ha. Aha manyak geldi. Bu dolabı açma. Motherfucker. Diğer arkadaşı tecavüz edecek manyak. Dur izleyelim. Ay! <laughs> Korktum. <laughs> Manyak herif. Allah belanı, yanlış oldu. Şimdi kapat. Nah girersin. Hey. Hey, geliyor. <laughs> Kesin yanındaki dolabı açar bak görürsün. Demiştim. Biz cenabet değiliz oğlum. Abdestli girdik buraya. Niye küfür ediyorsun? Niye küfür ediyorsun? Ben sana küfür ettim mi? Tamam sen git buradan. Git buradan, ben çıkayım ne yapacağım. Rahatça çıkayım şuradan. Bütün rakiplerimiz senin gibi olsun abi. Ne? Ah. Burada çıkış yolu üstünde bekliyor it. Çıkış yolu üzerinde bekliyor değil mi öyle? Aha geliyor hatta. Vay, vay. Bakın şimdi. Taktik budur. Bak görmeyecek. Bak görmedi. Kapıyı kırdı salak ya. Hapishaneye düzgünce giriyordun. Mal.
Ne oluyor lan? Sup bitches? I love you. Arkama bakarsam kötü bir şey çıkacak değil mi? Ha, yokmuş. Aha geliyor. Troll. Abi. <laughs> Her boka korkuyorum ya.
Right? That we did.
I'd say we were more than fair.
Paragons of patience.
Joe.
İyi ki şöyle tel gelsin abi. Allah belanızı versin sizin.
But now, now we end up.
Now. Yes.
His tongue and his
Siz siz sübyancı mısınız lan?
mine.
Come on. Come on. Come on. Come on. Sen bana şans veremezsin kardeş. Ben sana. Come on hadi. Come bak. Açayım mı kapıyı? Hadi gel. Açayım mı? Ha, açtım. Ben sizin yanınıza gelmek istemiyorum ya. Siz, al, siz sübyancisiniz ya. Yok ben gelmem ben sizin yanınıza. Ben bu kapıyı açarım. Bu kapıdan da bir şey çıkar. Bak iyi izle. Açılmadı lan. Oha. Dur. Dur dur. Ben buradan atlar giderim arkadaş. Bu herif geri zekalı. Tecavüz edilmek istiyor abi. Yemin ediyor tecavüz edilmek istiyor bu herif. Oğlum salak mısın? Orada çıplak herifler var. Geri zekalı. Hah, hadi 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 tam bakmıyorum. Siz işinizi halledin. Bak çek çek bak görürsün. Bak camdan çıkacak bak. Bak bak bu camdan çıkacak bak iyi izle. Bak bak çıkacak bak. Ben bu camdan girmem abi. Girdim abi tamam. Allah belanızı versin. Adamlar sihirbaz abi. <laughs> Sihirbaz sapık abi bunlar.
Öküz gibi pilim var oğlum zaten benim. Biri bağırıyor sürekli ya. Bunu alırım ben. Oğlum ben bu sesi duymak, sırf duymamak için almayacağım bu kağıtları ha. Oğlum bir geri zekalı bu herif. Hem deliler hastanesine giriyor abi. Hem de hem de Dur, şuradan bakalım da şöyle. Heh. Hem de ee, sapık böyle tecavüzcülerin yanına gidiyor abi. Böyle karanlık yerlere kamerayla geliyor. Sen niye kamera aldın deliler hastanesine gelirken? Sonra çekip eğlenmek için mi aldın? Oğlum biz biraz önce buradaydık lan. Bir de not alıyor. Ne diyeceksin? Şişko şişko herifler vardı. Sapık sapık herifler vardı. Dolaşıyorlardı çıplak çıplak mı diyeceğim? Duş odası anahtarı aldın değil mi? Ninja. Ne? Tamam tamam. Duş. Duş için ne kadar vereceksin o adamlara söyle hadi. Ben bu bizim herifi hiç sevmiyorum. Geri zekalı abi. Değil geri zekalı yani. Buradan çık bak bir şey olacak. Bir şey olacak. Olmadı. Burası duş odası değil mi? Evet burası duş odası. Hadi. Ee, üzgünüm gençler. <laughs> Duş odasına giremedik. Duş alacaktık çıplak heriflerle. Ama bir dahaki bölümü istiyorsanız iki yüz elli e, like geldiği an bir daha şu anki gibi çekeceğim yine. Bu saçlarım deli değil tabi. Bir daha duştan çıkıp çıkmak, çekmek istemiyorum. Her neyse e, yirmi dakika falan oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sapık herifler kapının arkasında bekliyor. Heyecan olsun. Hadi bay bay. Bir dakika. Biz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bay bay.